Kaç tane var?
Soğuk su burada, soğuk su.
İşlerinizdeki son durum nasıl?
Yani işlerde bayağı bir düşüş var. Her şeyin yükselişinden dolayı insanların alım gücü bir nebze de olsa her gittikçe düşüyor. Düştüğünden dolayı insanlar birer kilo, ikişer kilo alacağından yarımşar kilo 250 gram alıyor.
Çay fiyatlarındaki son durum nedir? Bize biraz bahseder misiniz?
Çay, yani kaçak çay, daha doğrusu ithal çay dediğimiz, yani ismi kaçak çaydır, ithal çaydır. Vergisi veriliyor. O yüzden kaçak çay olarak yerel halkın aklında kalmıştır. Çay bayağı bir yükselişte, kurun yükselişinden dolayı o yüzden yükselişte.
Çay fiyatlarının yüksek olmasını neye bağlıyorsunuz?
Yani dediğim gibi kur dolarla geldiği için hepsi o yüzden yükselişte.
Fiyatlar yükselmeye devam eder mi sizce?
Yani kur yükseldikçe onlar da devam eder yani. Biz temennimiz yükselmemesidir. Daha da aşağı doğru ilerlemesidir. Ama işte kur günümüz şartlarıyla yükseldiği için o yüzden yükselişe geçiyor.
Çay tiryakisi olan vatandaşlar çay fiyatlarını nasıl değerlendiriyor?
Vallahi artık onlar da alıştılar. <laughs> Yapacak bir şey yok. Onlar da alıştılar artık. Yani şu an bir kilo çay orijinal dört dörtlük bir kilo çay 350-400 liraya dayandı. Yani bu da gerçekten bayağı bir çok.
Peki çay alırken vatandaş neye dikkat etmeli? İyi çay nasıl anlaşılır?
Kum gibi olur, damaklı olur. Böyle kokladığın zaman çayın kokusu gelir. Tabii kokulu çaylar ayrıdır. Ama çayı böyle avucunun içine koyduğun mu kum gibi olması lazım. İçinde herhangi bir karışık bir şey olmaması lazım.
Abla geç bakalım, abi önemli mi? Şerbeti içeride.
Bir arasın.
Hoş geldin abla. Allah abla, şerbeti içeride.
Kaç tane var?
13 tane.